Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün gözümüz kapalı, böyle nesiller çizeceğiz. İlk olarak bu civcivimizden başlıyoruz.
Evet, böyle civciv çizeceğiz ama önce istiyorsan alıştırma olarak bir çöp adam çizelim.
Çöp adam değil de mesela alıştırma olarak şunu çiziyoruz arkadaşlar.
Bunu çiziyoruz arkadaşlar.
Evet, böyle bir tane tost makinesi.
Şimdi birazcık inceleyelim arkadaşlar.
Birazcık inceliyoruz şu an. İnceledin mi?
Evet.
Bence inceledim. Kim daha güzel çizer? Şimdi gözümüzü kapatıyoruz. Şimdi çizmeye çalışacağız.
3, 2, 1. Şöyleydi galiba.
Evet, yazısını unuttum ben.
Karemi yaptı. Arkadaşlar siz yazın yorumlara karemi yaptım diye.
<laughs> Ben ne yapıyorum burada arkadaşlar?
<laughs>
Bu arada hile yapanları yorumlara yazın.
Ben hile yapmıyorum arkadaşlar.
Şöyle bir şeyler bu arada.
Ama bence bok gibi çiziyorum.
Şöyle.
Toz.
Ben bitirdim.
Ben de 3, 2, 1 aç.
Bir açtık arkadaşlar. Kim sence?
Şöyle yaptım ben arkadaşlar.
Bakalım, dur puan vereceğiz. Elif Mira öyle yapmış. Ben de şu şekilde yaptım. Bakalım. Evet, inceliyoruz. Tost yazmış. Yok, ne yazmış?
Tost.
Tost yazmış. Evet. Bakalım bakalım. Seninkinde var. Bu elde Elif Mira 10 puan verdi annemiz. Annem de şu an yanımda arkadaşlar. Bana da annem 9 puan verdi. Böylece Elif Mira kazanıyor.
Evet.
Şimdi artık civcivimize başlayabiliriz. Arkadaşlar civcivimize başlıyoruz.
Annemiz arkadaşlar yanlışlıkla bir şey düşürdü de kusura bakmayın.
Evet. <laughs> Bardağı düşürdü. Civcivimize ilk öncelikle bu sefer çok inceliyoruz.
<laughs> Kırıldı.
Durun ben göz bandımı takayım.
<laughs>
<laughs> Lütfen, bu benim ilk uzun videom gerçek arkadaşlar. Lütfen abone olur musunuz? Yani çok sevinirim o yüzden.
Bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmanız yeterli benim için.
Bu arada arkadaşlar yakında Yaren'le tabletinden resim kursunda bir vlog da çekeceğiz.
Evet, resim kursu vlog çekeceğiz. Eğer buna 2 yok 10.000 like gelirse, yani ilk denemen olduğu için 10.000 diyorum. Gelirse çok sevinirim. İlk öncelikle bunu çiziyoruz.
Gelirse beraber bir sürü videolar çekeriz.
Evet, bu arada şu ayağı çekmiyoruz çünkü <laughs> bu şey orada bir tek yok. Şimdi ilk öncelikle bunu incele Elif Mira şöyle.
Tamam, bitti.
Tamam. Şimdi annemiz bizi çekiyor arkadaşlar.
Kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet. Kapatalım.
Valla çizemem.
Anne. Öyle yap, evet.
Evet.
Annemize arkadaşlar gözü kapalı müdahale ediyoruz da.
<laughs>
Hiç kusura bakmayın.
Şöyle tüyleri vardı burada. Şurada desenleri vardı böyle.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ben bitirdim arkadaşlar.
Ben bitirmedim. Daha açma.
Ben açtım. <laughs> Evet, Elif Mira'ya bakıyoruz.
Bitti.
Evet, şimdi evet.
Şu şekilde oldu benimki arkadaşlar.
Benimki de şöyle oldu. Şimdi annelerimize soracağız. Şu. <laughs> Annem bana göster anne.
<laughs>
He. Annem bana 9 puan verdi. Sana da 8 verdi Elif Mira. O yüzden bu turda da ben kazandım. 1-1 oldu arkadaşlar. Şimdi sıradaki nesnemiz şu tatlı kedicik.
Kedi.
Bu neyse, kitap ayrıcı herhalde. Elif Mira'nın eşyaları bunlar çünkü ben bilmiyorum.
Evet.
Bu arada Elif Mira'nın da kanalı var. Ona abone olursanız ben de çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, ismini söyleyeyim. Babamınki Enes Karabörk. Benimki de Elif Mira Karabörk.
Evet.
Karaböcek diye çıkabilir. Ama Karabörk'e düzeltirsiniz.
Evet.
Kusura bakmayın. Şimdi bu tatlı kedicik.
Evet, üstüm Barbie diye Barbie giydim.
Bu arkadaşlar tatlı kedicik. Siz de inceleyin, biz de burada kamerada inceleyelim.
Biz burada inceleyelim. Gel. Güzel bir kedi şu altın.
İnceledim.
Tamam. Şimdi ben de inceledim. Gözlerimizi kapatıyoruz. Dur. Tamam. Şöyle bir tane. Nerede kağıdım?
İstiyorsanız arkadaşlar bu kaç bu kaç diye yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle annemiz bu arada yanımızda, o bizi çekiyor. Hani yalan demeyin.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten de yalan değil. Hatta kendini göstermemek istedi. Biz o yüzden onu çekmiyoruz. Silgi nerede?
<laughs>
Yaren. Neden gülüyorsun?
Hiç yok bir şey ya. Öylesine kediye gülüyorum.
Benim kediyi nasıl görüyorsun?
Yok, ben görmüyorum arkadaşlar. Ben bitirdim.
Dur, dur.
Ben bitirdim. Açayım mı?
Hayır.
Tamam. Açtım. Ben böyle çizdim.
Hayır. <laughs>
Sen kaç puan veriyorsun anne? Ona kaç?
Bu benimki arkadaşlar.
Ben de kendimkini şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Annem ikimize de 8 verdi. O yüzden ikimiz de eşitiz arkadaşlar.
Berabere.
Son bir şey daha çizip videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Şu silgiyi çiziyoruz.
<laughs> Evet.
Şu.
Hayır arkadaşlar, şunu çizeceğiz.
O hayır olmaz Elif Mira.
Bu. Bitti.
Ya da hayır. İlk bunu sonra bunu çizelim.
Evet arkadaşlar.
Olur. Olur öyle, tamam. Çünkü biraz uzatalım ki insanların canı sıkılmasın bizi izlerken. Elif Mira bir dakika bekle beni. Daha inceleyeceğiz. <laughs> Daha inceleyeceğiz biz Elif.
Yani sen gözünü mü açıyorsun? Aklımda kalıyor.
Yo açmadı.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. İzleyince göreceğim ben de.
Evet, sen sonra izlersin zaman kalırsa. Şimdi şunu çiziyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada tek bir kere gözümü açtım. Daha deminki sırada.
Tamam. <laughs> Bir şey olmaz.
Şimdi bunu da açmıyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar gerçekten ama kedi zordu.
O yüzden
Bir de biz zaten arkadaşlar iki göz açma hakkı vermiştik. Size söylemeyi unutmuştuk.
bir kere göz açmak vardı.
Evet.
Elif Mira daha kullanmadı. Ben kullandım. Bu zordu, o yüzden kullandım arkadaşlar. Hadi. Dur, incelemedik.
Ay.
Şöyle tamam. Yok ya bu. Elif Mira malını daha iyi tanıdığı için kesin o kazanacak bunda.
<laughs> Bok gibi çiziyorum bence ben.
Evet. <laughs> Bilmiyorum, ben havuç gibi bir şeyler yapıyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Barbie'den sonra da eğer vakit yeterse bir çöp adam çizip bitiririz. Bitti.
Benimki de bitti. Açalım. Arkadaşlar benim ilk baştakilere bakmayın lütfen.
Benimki.
Benimkini dur size katlayıp göstereceğim.
<laughs>
Bakın şu benimki de bu sefer ikimize de puan vermediler anne. Anne ya niye vermiyorsun? Öf. Şimdi biz bir tane çöp adam çizeceğiz.
Evet.
Ya da yok.
Şu yastığı çizeceğiz.
Yok şu da bu da olmasın, şu olsun.
<laughs>
Arkadaşlar durun size sorayım.
Bu arada bunun yüz kısmı geçerli arkadaşlar bir tek.
Hangileri olsun? Hangisi bunda?
Bence bu olsun.
Bir tane daha var. Neyse. Hangisi?
Arkadaşlar bence bu olsun.
Bu olsun.
Bunun sadece yüz kısmı geçerli.
Bunun yüz kısmına bakıyoruz tek. Ben niye her seferde bunu çiziyorum?
Bitti. Bitti.
Bu ne ya burada? Ben bilmiyorum.
<laughs>
Ne bitti be? Dur dur dur. Dur. Ben daha incelemedim. Kağıdım şeydi. Kalemim gitti lan.
Açtım bu arada ben gözümü.
Bu ne? Bu da mı kalem?
O kurşun değil ama.
Tamam, bir şey olmaz. Şunu çizeceğiz.
Şundan çizebiliriz.
Yok.
Şunla kurşun.
Evet, böyle bir şey yapmış arkadaşım. Şimdi çiziyor.
Dur. Şu kadar değil. Aha.
Tamam. Evet arkadaşlar. Dur, devrilecek. Kamera devrilecek.
<laughs>
Arkadaşlar, şimdi bunu çiziyoruz.
<coughs> Yüz kısmı geçerli.
Evet, bu arada geçmiş olsun yazarsınız Elif Mira'ya, yorumları seviniriz. Çünkü çok hasta. Ben de hastayım. Ama çok da değilim yani. O yüzden ona yazmanız yeterli.
Kapatıyoruz.
Evet. Dur, ben boş yer bulayım. Heh, şu kısım tamam.
Hadi 3, 2, 1 başla.
Ben bitirdim.
Ben de.
Bu cep adama benzemiş arkadaşlar. Elif Mira, sen göster.
Arkadaşlar, benim gibi bu patates adama benzemiş.
Arkadaşlar, benimki de bu. <laughs> Çizemedik, neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.